Bugün sizlerle doğanın sunduğu en güçlü şifa kaynaklarından birini keşfe çıkıyoruz. Bu kök bitki yüzyıllardır hem mutfakların hem de geleneksel tıbbın vazgeçilmezi olmuş durumda. Peki, sadece bir küçük parça zencefilin vücudumuzda ne gibi mucizeler yarattığını biliyor musunuz? Ben diyetisyen Süleyman Kanat, bu videoda zencefilin eşsiz faydalarını, kullanım yöntemlerini ve hayatınıza nasıl kolayca dahil edebileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız sağlığımızı kökten değiştirecek bu serüvene birlikte başlayalım. Zencefil, Güneydoğu Asya kökenli bir bitkidir ve tarih boyunca hem lezzet katmak hem de hastalıklara şifa bulmak amacıyla kullanılmıştır. İçerdiği gingerol adlı aktif bileşik sayesinde güçlü antiinflamatuar ve antioksidan özelliklere sahiptir. Zencefil, taze, kuru, toz halinde veya yağ olarak birçok farklı formda bulunur ve her haliyle şifalı etkiler sunar. Öncelikle zencefilin sindirim sistemi üzerindeki etkilerinden bahsetmek gerekir. Yüzyıllardır mide bulantısını gidermek, sindirimi kolaylaştırmak ve gaz problemlerini azaltmak için kullanılmıştır. Özellikle hamilelik döneminde yaşanan mide bulantısında veya deniz tutmasında zencefilin etkili olduğu bilimsel çalışmalarla da kanıtlanmıştır. Ayrıca ağır yemeklerden sonra bir fincan zencefil çayı içmek mideyi rahatlatır ve sindirimi hızlandırır. Zencefilin ağrı kesici etkileri de oldukça dikkat çekicidir. Kas ağrıları, regil dönemindeki sancılar ve eklem ağrıları gibi rahatsızlıklarda doğal bir destek sağlayabilir. Araştırmalar, zencefilin vücutta iltihapla savaşan bileşikler ürettiğini ve ağrıyı doğal yollarla hafifletebildiğini göstermektedir. Bir diğer önemli etkisi ise bağışıklık sistemini güçlendirmesidir. Zencefil, vücudu enfeksiyonlara karşı koruyan güçlü bir savaşçıdır. Soğuk algınlığı, grip ve boğaz ağrısı gibi rahatsızlıkların önlenmesinde ve tedavi sürecinde destekleyici bir rol üstlenir. Özellikle kış aylarında bir dilim taze zencefili sıcak suya ekleyerek hazırladığınız çay hem bağışıklık sisteminizi destekler hem de içinizi ısıtır. Zencefilin antioksidan etkisi hücre hasarını önlemeye ve yaşlanma belirtilerini geciktirmeye de yardımcı olur. Serbest radikallerin vücutta oluşturduğu zararlı etkileri azaltır ve genel sağlığın korunmasına katkıda bulunur. Aynı zamanda zencefilin bazı kanser türlerine karşı koruyucu etkileri olabileceği yönünde de çalışmalar yapılmaktadır. Özellikle kolon kanseri gibi sindirim sistemi ile ilgili kanserlerde zencefilin koruyucu bir potansiyeli olduğu düşünülmektedir. Zencefil kan şekerini dengelemeye de yardımcı olabilir.
Yapılan bazı araştırmalar, düzenli zencefil tüketiminin açlık kan şekeri seviyelerini düşürebileceğini ve tip iki diyabet riskini azaltabileceğini göstermiştir. Bu da zencefili sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturmak isteyen herkes için değerli bir gıda haline getiriyor. Kalp sağlığına olan katkıları da göz ardı edilemez. Zencefilin kan basıncını düzenlemeye, kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye ve kan dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olduğu biliniyor. Bu etkiler kalp hastalıkları riskini azaltmada önemli bir rol oynayabilir. Peki zencefil nasıl tüketilmeli? Zencefili taze olarak rendeleyip çorbalara, yemeklere veya smoothie'lere ekleyebilirsiniz. Toz formundaki zencefil baharat olarak kullanılabilirken zencefil çayı da günlük tüketim için harika bir tercihtir. Sabahları aç karna içilen bir fincan taze zencefil çayı hem sindirimi kolaylaştırır hem de güne enerjik başlamanıza yardımcı olur. Ayrıca balla karıştırılmış zencefil karışımları da boğaz rahatlatıcı etkisiyle bilinir. Zencefil yağı da aromaterapide ve masajlarda kullanılabilir. Kas ağrılarını hafifletmek veya rahatlatıcı bir etki sağlamak için birkaç damla zencefil yağı ile yapılan masajlar oldukça etkilidir. Zencefili tüketirken dikkat edilmesi gereken bir nokta da aşırıya kaçmamaktır. Çok yüksek miktarlarda zencefil tüketimi mide rahatsızlıklarına veya kanama riskinin artmasına yol açabilir. Özellikle kan sulandırıcı ilaç kullanan kişilerin zencefili tüketmeden önce doktorlarına danışmaları önemlidir. Cilt sağlığı açısından da zencefil oldukça faydalıdır. Antioksidan ve antiinflamatuar etkileri sayesinde ciltteki iltihapları azaltabilir, cildin daha parlak ve sağlıklı görünmesine katkı sağlayabilir. Evde hazırlayabileceğiniz basit bir zencefil maskesiyle cildinizi canlandırabilirsiniz. Sonuç olarak zencefil küçük bir kök gibi görünse de etkileri gerçekten büyük. İster sindirim sorunlarına karşı, ister bağışıklığınızı güçlendirmek için, ister enerjinizi artırmak için olsun, günlük hayatınıza zencefili eklemek sağlığınıza önemli katkılar sağlayacaktır. Ben diyetisyen Süleyman Kanat, sağlığın doğal sırlarını sizlere aktarmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Doğanın bu güçlü mucizelerinden yararlanmak, kendinizi daha enerjik ve sağlıklı hissetmek istiyorsanız, bu bilgileri hayatınıza mutlaka dahil etmelisiniz. Bu tür değerli bilgilerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir ve sağlığınıza yapacağınız en güzel yatırımlardan biri olabilir. Yeni videolarda görüşmek üzere, sağlıklı kalın.